Bana mı?
He? Ne oldu ilk maç ya?
Söyle, sen kaç kağıt aldın?
kırk sekiz, elli beş.
Ben elli beş mi aldın?
Kim yendi?
Çak. Çak.
Hadi bakalım ikinci tur. Ben bir
Yıkı, yıkıldın değil mi?
Sen başlıyorsun.
Yıkıldın değil mi?
Başla hadi.
Tebrik ediyor musun beni?
Ediyorum.
Ha. Aferin. Yola gel böyle.
hile yok ha. Aybike gene onların siyah tarafını çevirmişsin. Beyazını çevirsen üsttekilerini.
O kaç?
Dokuz.
Bunun için harcayamam onları.
Sen harcayamazsan ben harcarım. At.
Sen at.
Kız aldı ya adam.
Attım ya kız.
Az önce sen atmadın.
Hayır, iyi aldım ya.
Aybike film çeviriyorsun ha.
İyi, bunu sen attın. Bunu da ben attım, aldım. At.
Sence atayım mı bunu atmayayım mı?
Hani.
Onu, onu yaparsa
He?
At bakayım bir.
Atmayacağım. Ya!
Oo, çok iyi. At. Kaç o?
ikili.
İki. İki. Neyse, almayayım haydi onu.
Bunu ama lütfen. Ama ama lütfen. Lütfen.
At. Vay be.
Uno diyeceksin kız.
Vay be.
Una!
Joker attın yere. Joker'e Joker'le Uno yap.
Una!
Onolar topladın mı?
Oo.
Una!
Bak.
Bu eli Aybike götürüyor.
Bakmayın, ben yapacağım.
Sen bizim kağıtlarımıza bak, biz senin kağıtlarına bakmayalım. Bir sana bir bana bakma.
Bak bak. Jokerler hep kendine çekiyor ha.
<laughs> Yes.
<laughs>
Yedi. Sekizi vereyim mi?
Filmci ya.
Sekiz.
Sekiz değil yedi.
Bana sekiz de verdim.
<laughs> Kesin Joker vardır orada. Uno vardır.
Hepsinde sekiz var.
At.
Bekle. Düzenleme yapıyorum. Hem önce sen atıyorsun. Her tur sen atıyorsun.
Sen atacaksın.
Bana ne? Sen atıyorsun.
Al.
Tamam bekle.
Kız beyaz tarafını çevir. Ne inatçısın kız.
Beyazını çevir be. Bak. Bana bak. Burası siyah. Şura beyaz. Sanki yine yıkılacağın gibi içimde bir his var. Çünkü hile yapıyorum.
Lütfen olmasın. Lütfen.
At. Gel buraya.
Hayır.
<laughs> Düş.
Sen at.
Attım ya.
Dört atma ya. Dört atma. Bana ne alırım o zaman? Dört atma.
At at koy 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 koy.
Önce sen at. Önce sen at.
Koy.
Önce sen at.
Dört müydü o?
Dört değildi.
Dörttü.
Sekizdi.
Gördüm. Dört bu.
Sende sıra.
Tamam sıra sende.
Ben attım ya.
Dört altta işte.
Dördü, dördü sen attın. Sekizi de ben attım. Hadi at.
Hayır. Hayır.
At.
Sen at. Hem benim başka kalmadı. Hepsi joker.
At.
Benimkilerin hepsi joker.
Sıra sende. Cıllıcılık yapma.
Lütfen ama lütfen.
Yedim şimdi seni ha.
Ya! Sen atın şimdi benim benimkin benimkinin hepsi joker.
At. Oo.
Önce sen at.
Kız ters tarafını attın.
Bak ters. Beyazı. Joker mi?
Evet joker.
İyi haydi bakalım.
At.
At.
Sen at, benimkilerin hepsi joker.
Tam benimkide de var Joker.
Bana ne, sen at önce. Ben biliyordum o benimkini alacaktı.
Haydi geçmiş olsun, bu eli Aybüke götürdü.
Daha bitmedi ki. E, kaldı işte. Koy onu.